Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi tezgahımın üzerinde biberlerim var. Ee, pazarlarda artık biberlerin son zamanları, uygun alabileceğimiz mevsiminin son anları. Şimdi kış için biraz dondurucuya biber atacağız. Bunları melemenlerimize koyabiliriz, yemeklerimize, sebze çorbalarımıza atabiliriz, e, kızartma yapabiliriz. Şimdi biraz kış için dondurucuya biber koyacağız. Bunları güzel yıkadım. Şimdi ayıklamaya başlayalım. Evet, şimdi şu açık renkleri, bunları dondurucuda e, saklayacağız. Kızartmak için saklayacağız, poşetleyeceğiz. Şöyle birkaç parçaya gelişigüzel bölüyoruz. Kızartmalıklarımızı doğradık. Gördüğünüz gibi şöyle. Şimdi hemen bunları poşetliyoruz. Bunları bu şekilde poşetleyebilirsiniz. Çünkü zaten buzlandığı zaman tıpkı bezelyeler gibi şöyle oynatırsınız. İstediğiniz kadarını içinden buzlu buzlu alıp tavaya atabilirsiniz. O yüzden çok böyle az az yapmanıza gerek yok. Şu şekilde şöyle havasını aldıralım. Biraz da içinde fazla bırakalım ki buzlandıktan sonra, donduktan sonra oynatmaya fırsat kalsın. Şimdi bunu bu şekilde ağzını bağlayalım. Sıkıca. İsterseniz bir pipetle de yapabilirsiniz bunu. Ama bence böyle de yeterli. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Evet, şimdi biraz da şöyle küçük küçük melemenlik doğrayalım. Bunları da küçük kilitli poşetlerimize koyacağız. Yine bunları da aynı şekilde büyük buzdolabı poşetimize koyacağız. Yine bunları da e, buzlu buzlu alıp kullanacağımız için kırılma olacak buzlarıyla. E, gördüğünüz gibi bunları da yaptık. Melemenlik için yaptık bunları. Tabii melemenlik demişken, biberi doğramışken domatessiz olmaz. E, birkaç poşette domates doğrayacağız. Yine aynı şekilde çiğden küp küp doğrayıp böyle poşetleyeceğiz. Şimdi doğru domateslerimizi de doğradık. Tabii biberleri doğrayınca domates doğramadan olmaz. Şöyle biraz da melemenlik koyalım, birkaç kutu. E, domatesler su bıraktığı için buzluğunuza falan akma e, olabilir. Onun için ben domatesleri şöyle kapaklı kutulara koyuyorum.
Bu da size bir fikir olsun. Şöyle yapabilirsiniz. Bunlar hiçbir şekilde buzluğunuza akma yapmayacaktır. İstediğiniz boyutlarda alabilirsiniz bunlardan. Domateslerimizi bunlara koyalım. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz e, abone olmayı unutmayın. E, tekrar bir dahaki videolardan haberdar olabilmek adına. E, şimdi kızartmalık biberlerimizi yaptık. Melemenlik ya da yemeklik biberlerimizi de doğrayarak bu şekilde yaptık. Bunları direkt dediğim gibi buzluğa alıp kırıp, zaten şöyle buzlandı mı kırılacaktır. Alıp direkt tavaya atabilirsiniz. Melemenlik demişken tadımlık da olsa çok fazla abartmadan şöyle üç beş tane on tane şöyle kutulardan. Bunlar küçük kutular, bir kase domates alıyor. Arada bir canımız yazı özlediği zaman bir melemen yapabiliriz. Bir biber kızartabiliriz. Kışın bildiğiniz gibi bunlar çok pahalı oluyor. Yazın böyle tadımlık da olsa biraz dolaba, dondurucunuzda yer varsa koyabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. E, yaparsanız, denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.